Merhaba arkadaşlar, King570 kanalından ben Furkan. Bugün bir evren incelemesiyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Marvel Old Universe, yani bu ismi ben <laughs> buldum bu arada, ben koydum. Marvel Old'lar evreni. Eski karakterlerin olduğu. Yani aslında bunlar bir evren değil tabii. Bunlar eski filmleri sadece Marvel'ın. Ama ben bunları izleme sırası halinde evren gibisinden sundum size. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak birinci sırada Kaptan Amerika dizisi var. 1944'te çıkmış. 2'de The Amazing Spider-Man var, dizi. Bu da 1977-78 diyor. Yani bunlar 1978'den sonra 3. sırada Spider-Man Strikes Back var. O da 1978. Fakat The Amazing Spider-Man dizisinden sonra geçiyor. O yüzden iki tarih birden yazdım ikiye. Dördüncü sırada Doctor Strange var. 1978'de çıkmış. Film bu arkadaşlar. Beşinci sırada Kaptan Amerika var. 1979. 6'da Kaptan Amerika 2 Death to Son var. 1979'da çıkmış. Sonra Örümcek Adam Dragon'a Karşı var 7. sırada. 1981'de çıkmış. 8'de Ördek Howard var. 1986'da çıkmış. Benim de şahsen başladığım yer Ördek Howard'tı. Ama tabii Kaptan Amerika'yı da izlemiştim. 1979 olanını. 9 The Incredible Hulk Return 1988'de çıkmış. Onda The Trial of the Incredible Hulk 1989'da çıkmış. 11. sırada The Death of the Incredible Hulk 1990'da çıkmış. 12'de Power Pack 1991. 13 The Fantastic Four 1994. 14 Generation X 1996. 15 Nick Fury Agent of S.H.I.E.L.D. 1998'de çıkmış. 16 Blade 1 1998. 17 Blade 2 2002. 18 Daredevil filmi 2003. 19 Hulk 1 2003. 20. sırada The Punisher 2004'te çıkmış. 21'de Blade 3 Trinity 2004'te çıkmış. 22 Elektra 2005'te. 23 Man-Thing 2005'te. 24 Fantastic Dörtlü 2005'te çıkmış. 25 Hayalet Sürücü 2007'de çıktı. 26 Fantastic Dörtlü 2 Gümüş Sörfçü'nün Yükselişi 2007'de çıktı.
27 Punisher Warzone 2008'de çıktı. 28 Hayalet Sürücü 2 İntikam Ateşi 2011. Not: Örümcek Adam, Tobey Maguire ve Andrew Garfield listeye eklenmedi. Çünkü ana evren içinde yer alıyorlar. Artık onlar da ana evrenin bir parçası olarak düşündüğüm için onları yazmadım arkadaşlar. Arkadaşlar bu listeyi eğer ki mesela Marvel evreninde film izlemeye, dizi izlemeye başlıyorsanız ilk olarak buradan başlayıp, yani en başından izlemek isteyenler buradan başlayıp öyle Iron Man'e geçebilirsiniz. MCU'ya geçebilirsiniz arkadaşlar. Yani en kapsamlı şekilde izlemek isteyenler için bu liste. Çıkış tarihine göre kronolojide nasıl gidiyor bilmiyorum. Zaten hepsi ayrı ayrı konular. Birbiriyle bağlantısı olmayan konular. Sadece Daredevil ile Elektra'nın filmlerinin birbirine bağlantısı var. Onu da zaten sırasına göre yazdım. Kronolojide de aynıdır. Çünkü ben kendim izlediğim için biliyorum, bu şekilde ilerliyor. Gördüğünüz gibi bu listeyi diğer listelerin başına eklemeyeceğim. Yani tek başka bir video daha çekip old listesiyle altına da MCU'yu bilmem neyi eklemeyeceğim. Bunu tek bir video halinde bu şekilde paylaştım arkadaşlar. Buna ekstra bir şey eklemiyorum. Marvel Old Universe videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu listeden sonra isterseniz başka bir evrene geçebilirsiniz. Kendi alternatifinize kalmış. İster direkt MCU'ya geçersiniz, ister Marvel evrenine geçersiniz veya kendi hazırladığım King570 Edition evrenine geçersiniz. Size kalmış. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Sağ köşeden kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Başka videolarda, başka alternatif evrenlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.